Çağlar Gümüşsoy ve Musa Gümüşsoy abi kardeşin koyun işletmesine misafir olduk. yüz seksen kuzudan yüz on tanesi ikiz, yetmiş tanesi tek dedik. yüzde altmış bir ikizliğimiz var abi.
Evet abi.
İshal oldum mesela alışma safhasına.
Yok, alışma safhasında hiçbir şey olmadı. Biz de bir sıkıntı görmedik.
Çok güzel.
Ama fabrika yemiyle beş altı senedir hani ishalden düzenli bir kuzu alamadığımız için, hepsi yanık olduğu için onun hakkında pek bir şey söyleyemeyeceğim.
Evet. Haklısınız abi.
Üç gün sonra akıllı kuzu yemine başladık. Zaten böyle de giderse dediğiniz gibi yani yüz günlük yem yeme süresinde kırk beş kiloya ulaşacak.
Evet.
Şu anki ortalamaya göre.
Dişi erkek ortalama minimum kırk beş kilogram abi.
Ulaş tabii.
Hesap yaptık. yüzde elli neredeyse tasarruf olmuş olacak abi.
Aşağı yukarı öyle abi. Arpayı şu anki fiyattan, mısırı şu anki fiyattan hesapladık.
Tabii.
Hayvan başı dört yüz lira bir kar olacak. Denen, herkes denesin ya. Şu ana kadar da bir sıkıntısını görmedik.
Herkese merhabalar. Bugün Konya Karapınar ilçesi sınırları içerisinde bulunan Gazi Osman Paşa Mahallesi Yeniceoba Köyü'nde Çağlar Gümüşsoy ve Musa Gümüşsoy abi kardeşin koyun işletmesine misafir olduk. Arkamda şu anda kuzular var. Bu kuzuları akıllı kuzu yemiyle besliyoruz. Dışarıda anneleri var. Yan tarafta babaları var, koçlar var. E biz burada akıllı kuzu yemiyle iki aydan beri hayvanları besliyoruz. Görmeye geldik. Notları aldım. Sizlerle paylaşacağım. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın diyorum. Şimdi ben Çağlar abime dönüyorum. Çağlar abi merhaba.
Buyur abi. Merhaba abi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun abi. Çok teşekkürler. Kısmet oldu. Bugün görüşebildik. Hep telefonda görüşüyorduk.
Çok şükür abi.
Aynen öyle. Geldik biraz bir çay içtik.
Sıkıntı yok.
Burada görüyoruz. Hem e, tarım yapıyorsunuz hem hayvancılık yapıyorsunuz.
Hem hayvancılık var. Her ikisi de var abi.
Bu iş size nereden beri geliyor? Babadan mı, dededen mi? Neler yapıyorsunuz biraderle, onları anlatırsanız iyi olur.
Te- dededen kalma abi. Tarım da aynı, hayvancılık da aynı. İşte dededen kalma olunca da boş diyamadık.
Bir mirasa sahip çıkmak gerekiyordu.
Ba- tabii ki babamgil biraz elini çekti, arada gelip giderler de biz sürekli takipteyiz.
Doğrudur. Doğrudur abi.
Arkasını bırakmadık.
Şimdi iki biradersiniz.
İki biraderiz.
Bakıcı arkadaş var Yasin.
Var abi.
Üç kişi olarak organizasyon yapıyorsunuz.
Üç kişi.
Tamam, çok güzel abi. Şimdi burada neler ekiyorsunuz? Mesela kaç dekar arazi işliyorsunuz?
Abi biz de ya işlediğimiz tarım arazisi az da biz genelde ticari çalışıyoruz. O yüzden biraz hani ekim alanımız fazla.
Tamam. Doğrudur.
Kendimize değil de dışarıya var. Şeker pancarıydı, mısırdı, ay çekirdek, yonca var.
Evet. Çok güzel. Yonca var.
Hayvanlara göre fazla değil.
Arpa, buğday.
Arpa buğday var.
Samanını kendinize alıyorsunuz.
İşte çoğu yetiştirdiğimiz şey kendimizden.
Tahılı kendinize ayırıyorsunuz.
Dışarıdan aldığımız akıllı kuzu yemi var.
Doğrudur abi. Çok güzel. Alet ekipmanlarınız var. Dışarı işler de yapıyorsunuz.
Var abi. İşte genelde ticari çalışıyoruz zaten.
Mesela
Fazla böyle bir şeyimiz yok.
pancarı mesela çıkartan makine var.
Var, hasat makinesi var.
Hasat makinesi büyük yan tarafta, onu gördük.
Evet abi.
E, balya makinesi var.
Balya makinemiz büyük değil de o şey var ya, küçük bir etapta var.
Traktörler.
Küçük boy.
Tamam.
Onu da zaten uzun zamandır kullanmıyoruz.
Doğrudur.
Şimdi bizim hayvanlara şey olmuyor.
Hı hı.
Yerler dar olduğundan yem karma girmediği için onu kullanmıyoruz.
Tamam, çok güzel abi. Gayet iyi. Şimdi abi koyunculuk ne zamandan beri yapıyorsunuz?
İşte abi tam tarihini bilmiyorum. Dedem yetmiş beş yaşında.
Sağ mı?
Sağ, çok şükür.
Allah uzun ömürler versin inşallah.
<laughs> Amin inşallah cümlemize.
Çok güzel. O da buralarda mı yoksa Karapınar'da?
Yok, o Karapınar'da.
Gelip gidiyor musun? Denetliyor mu mesela?
Ya o gelip gider, biraz dizlerinden rahatsız da.
Tamam.
Arada gelip gider böyle ayda bir, yirmi günde bir. Kameradan sürekli bizi izler. Şu anda belki bakıyordur.
Öyle mi? Tamam, dedeye selamlar buradan. <laughs> Onu da yapalım.
<laughs> Doğrudur abi, çok güzel.
Takibini yapar abi ya.
Ne güzel.
İşte eskilerden o.
Şimdi elinizde görüyorum abi e, Karacabey Merinosları, Anadolu Merinosu.
İşte abi genel Anadolu Merinosu da koçlardan biraz hafif kırmalık var.
Genelde Merinos melezleri anaçlarımız var.
Hepsi Merinos melezi. Evet abi.
E, koçlardan da aynı şekilde yine Merinos ağırlıklı çalışıyoruz.
Koçlar da aynı.
E, burada mesela kuyruklar genelde Akkaraman koyunculuğun olduğu bölgedeyiz ama Merinos'ta kuyruklar incelmiş vaziyette.
Abi bizim bu köyün vaziyeti zaten tüm şey ya. Eskiden kalma Anadolu Merinosu.
Tamam.
Dışarıda İsmil, İslik o taraflar Akkaraman. Ama bizim Yeniceoba'da Apaklı, şurada Samuk Yaylası var, İnaba var.
Evet.
Oralar tüm Anadolu Merinosu. Bizde Akkaraman yok.
Anadolu Merinos. Anadolu Merinos'unda da yüzde yetmiş beşi normal Merinos, yüzde yirmi beşi Akkaraman gibi. Yani bölge iklimine uyum sağlayacak derecede bir ırk da katılmış ama aynı zamanda yağsız kuyruk diyelim ki ve et özelliği daha yüksek şekilde.
Evet. Evet abi.
Şimdi bu hayvanlar ne zaman doğdular? Anneleri.
Abi bu hayvanlar içinden yüz tanesi Aralık on altıda doğumları bitti. İşte on ile on altı arası. Diğer yetmiş hayvan da Ocak'la Şubat'ın beşi arası diyeyim sana, öyle bir.
Bunları şimdi ikiye böldük abi biz. Az önce rakamları da almıştım sizden. Şimdi on on altı Aralık'ta yüz on kuzu doğdu. Bunlar kurbana yetişiyor hatta dediniz.
Evet abi, bunlar kurbanlık.
Kurbana düşünüyoruz. on altı Aralık on Ocak arası da normal kasaplık olarak düşünüyorsunuz.
Evet.
Tamam. Toplam yüz seksen tane kuzu var. Şu an bulunduğumuz yerdeler.
yüz seksen tane. Burada yüz seksen tane var.
Ortalama yaş itibariyle de iki aylık, iki ay bir haftalık diye kabul edebiliriz.
İşte abi büyükleri iki aylık, küçükleri kırk beş günlük de var bunun içinde. Ama geneli iki aya iki aylık oldu. iki ay on günlük oldu.
Çok güzel abi. Şimdi abi biz burada ne zamandan beri akıllı kuzu yemi besliyoruz?
yetmiş gün yaklaştı.
Nasıl besleme şeklimiz var?
Abi biz doğumdan on beş gün sonra akıllı kuzu yemine başladık.
Onları da ben not aldım. Size yardımcı olacağım.
İlk onunla başladık zaten. Bir torbaya otuz beş kilo mısır, yirmi beş kilo arpa giriyoruz. Kuzunun önünde de şu göründüğü gibi serbest sistemde var.
Otomatik oluklar dediğimiz iki tane.
Otomatik olarak da canı ne kadar isterse o kadar yiyor.
Çok güzel. İlk mesela abi on ile yirmi beş kilo canlı ağırlıktaki dönemde dediğiniz gibi yirmi kilogram akıllı kuzu yemi, otuz beş kilogram mısır, yirmi beş kilogram da arpa şeklinde girdik.
Evet abi. Doğrudur abi. üç gün önce de rasyonu değiştirdik.
Rasyonu değiştirdik.
Bir torba yem, kırk kilo mısır, otuz beş otuz kilo arpa.
Aynen öyle abi. Hatta toplu bir e, şu anda bu şeyleri dolduruyorsunuz. İki günde bir tüketim yapıyorlar.
Evet abi.
kırk sekiz saatte bir ikisini de bitiriyorlar.
İşte üç gün önce iki günde bir günlük sekiz yüz seksen gram falan yem tüketiyor bu kuzular. Ortalaması.
Ortalaması. Şimdi günlük olarak da az önce hesap yaptık. üç gün öncesi iki yüz yirmi iki gram akıllı kuzu yemi yiyorlardı.
Evet abi.
üç yüz doksan gram mısır kırığı, iki yüz seksen gram da arpa kırığı şeklindeydi.
Evet abi. Ya biz
Biz bunu şu anda arpasıyla mısırını bir miktar daha arttırmış olduk.
evet çok az bir miktarda arttı.
Yani ortalama üç gün önce dokuz yüz gram yiyen kuzular şu anda bir kilo yiyecek şekilde dizayn etmiş olduk.
Evet.
Şu ana kadar abi üç defa tartım yaptınız.
üç defa yaptık abi.
Tamam, onları da ben şuraya yazdım. İlk tartım yirmi üç Ocak'ta ve yirmi iki Şubat'ta.
yirmi üç Ocak, beş Şubat, bir de bugün tarttık.
Bugün tartım yaptık. Aynen ona da denk gelmiş olduk biz. Şimdi sizin abi sürü içinde işaretlediğiniz altı tane dişi hayvan var. sekiz tane erkek.
Evet abi. Hem boyalı hem küpeli abi. Takip küpesi takılı.
Aynen, bir de küpe yaptınız. Çok güzel. Şimdi abi yirmi üç Ocak'ta Bu on dört hayvanın ortalama ağırlıkları on altı kilogramdı. on altı nokta sıfır bir.
Doğrudur abi.
beş Şubat'ta yirmi doksan bir kilogram. Bugün de yirmi iki Şubat'ta yirmi altı otuz sekiz. Yani yirmi altı kilo üç yüz seksen gram şeklinde.
Evet abi.
Şu anda biz bunları bölüyoruz mesela. yirmi altı kilo üç yüz seksen gramdan on altı kilo on gramı çıkarttığımızda on kilo üç yüz yetmiş gram yapıyor. otuz bir güne bölüyoruz. üç yüz otuz beş gram günlük canlı ağırlık artışı almışlar.
Evet abi.
Sonrasında da yirmi doksan bir ile on altı sıfır biri biz çıkarttığımızda, yani bu ne demek? beş Şubat'tan yirmi üç Ocak'a çıkarttığımızda üç yüz yetmiş yedi gram şeklinde. yirmi altı otuz sekizden yirmi doksan bire çıkarttığımızda da üç yüz yirmi iki gram şeklinde. Yani üst üste toplamda üç yüz otuz beş gram şeklinde.
Evet abi. Evet abi.
E, altı dişi sekiz erkek örnekleminde yaptık biz bunu.
on kilo
Öyle söyleyeyim. Şimdi genel gidişata baktığımız zaman da bir hesap yaptık abi. Kümülatif olarak toplam kırk bir torba akıllı kuzu yemi tüketimi oldu.
kırk bir torba tüketti abi. Şu yirmi altı kilo ortalamaya gelinceye kadar
Evet. Aynen abi. Şöyle hatta bir hesap daha yaptık sizin için. Ee, on sekiz kilogram bugüne kadar toplam karışım tüketmişler.
on sekiz nokta yirmi iki gram.
Tahıl artı akıllı kuzu.
Doğrudur.
dört buçuk kilogram akıllı kuzu yemi, on üç buçuk kilogram da tahıl.
Evet abi.
Tükettikleri miktar bu. Bu vakte kadar da ulaştıkları rakamlar yirmi altı kiloya ulaşmış hayvanlar.
Evet, ortalaması zaten seçerken de bir şey seçtik ya.
Bu örneklemdeki
Hani bu büyük diye seçmedik ya küçük diye seçmedik.
sürünün ortalaması.
Tam ortasını seçtik. Bir ay önce belli ettiğimizde.
Tamam, çok güzel. Şimdi abi bizim zaten buradaki hedefimiz şu: bir torba kuzu yemi ile yirmi günlükten alıp kuzuyu yüz yirminci güne kadar beslemek. Yani yüz günlük bir besi periyodu yapmayı planlıyoruz, hedefliyoruz.
Evet abi.
Burada da sizden isteğimiz abi yirmi kilogram akıllı kuzu yemi yanında altmış kilogram tahıl, mısır artı arpa şeklinde.
Evet.
seksen kilonun şu ana kadar on sekiz kilosunu tüketmiş vaziyetteler.
Tüketti abi.
Geriye kalan altmış iki kilo bir daha yem tüketimi önlerinde gözüküyor.
Evet.
Bir de burada onu da konuştuk içeride. Daha henüz dört buçuk kilogram akıllı kuzu yemi yemişler. Toplamda on sekiz kiloluk karışım yemişler.
Evet.
Buraya kadar sütün gücüyle de gelmiş oldu bu hayvanlar. Bu saatten sonra
Sütün gücüyle de abi zaten bu hayvanlar ama geneli zaten şey bir yüz on tanesi falan ikiz kuzuların.
evet, o ikizlik oranını da soralım abi.
yetmiş tanesi tek.
yüz on, yüz seksen kuzudan yüz on tanesi ikiz, yetmiş tanesi tek dedik. yüzde altmış bir ikizliğimiz var abi.
Evet abi. E, aşağı yukarı yüzde altmış, yüzde altmış bir o arada abi.
Evet. Evet, yüzde altmış bir.
Hani bir iki tane telef ettik de onları zaten sayıya katmadık. Hani ikizlerden.
Hatta ölüm oranınız yüzde üç dediniz bu sene.
İşte şükür bu sene bir şey görmedik ya.
Önceki yıllarda mesela
Zararımız olmadı. Önceki yıllarda kimi yıl yüzde elliye de çıktık.
evet.
Yani ishal vardı, kripto vardı. Hakkından gelemedik. yüzde elliye kadar çıktık.
Bu bu yıl yüzde üçe kadar düştü.
Çok yaygındı. Köyün içinde vardı zaten genelde.
Köyün içinde sürü hastalıkları da vardı.
Evet.
Hani yakın sürülerde insan hareketliliğine bağlı olarak da bunlar şekillenebiliyor abi. E, bu yıl çok şükür iyi bir süreç geçirilmiş. Yani en azından yaşatılmış yani.
Yok çok şükür abi havanın iyi olduğundan mı artık neden hiçbir şey görmedik ya.
Hastalıkla alakalı. Sizin de belki bu konuda yaptığınız tedbirler oldu.
Çok şükür hiçbir şey görmedik.
Bunlar önemliydi abi açıkçası. Şimdi şöyle notlarıma baktığımda hesabı tekrar vurduğumuzda dişiler abi özellikle şu an için on on bir kilogram canlı kazanmış. Erkeklerde on üç kilo ile on beş kilo arası canlı kazananlar var.
Evet.
Yani bu da sürü ortalaması abi on iki on iki buçuk kilogram aylık olarak gözüküyor şu an itibariyle. Bunun takibini yapacağız. üç defa tartım olmuş. Siz bunların aylık zaten tartımlarını yapıyorsunuz.
İşte biz kuzu sayısına göre zaten bir torba yem aldık. yüz seksen kuzuya ben yüz seksen torba yem aldım.
Heh, aynen.
Ona göre arpasını buğdayını ayırdık.
Tamam.
O gün yem bittiği zaman kuzuyu satacağız.
Aynen öyle. Ve baskül olarak satacağınız için kaç kilo canlı ağırlık geldiğini biz de öğrenmiş olacağız.
Baskül olarak bizde kilo kes, bizde kesim yok da bizde genelde şey gider. Canlı gider hayvanlar.
Canlı baskül olarak gider.
Baskül olarak gider.
Sizden ricamız da tabii o gün kesimi olduktan sonra tam yemlerin bittiği gün kamyona dolduruyorsunuz muhtemelen. Dolu boş yapıyorsunuz kamyonla.
Evet.
Kaç kilo baskül çıkıp da kelle sayısını bölüp kaç kilo canlı ağırlık olacağını bizim sizden öğrenmemiz gerekiyor.
Ya tabii onu biz o kantara çıktım, onun hesabını zaten hemen yaparız. Bir kuzu ne çıkaracak, maliyeti ne oldu?
Evet. Bir de bu sene bunların içerisinde abi yedi sekiz tane üç yüz, beş altı tane dört yüz olmuş.
Evet abi.
Ee, öyle bir durumdan mütevellit hatta siz tek kuzu yapan annelere kuzuları dağıtmışsınız fazlasını.
Ya işte onları ikize çevirdik hepsini.
Evet, ikiye çevirmiş oldunuz.
Hiç burada şey yok. Yani üç tane bir annede üç kuzu yok veya dört kuzu yok.
Aynen, hep ikişerli en fazla.
Zaten üç dört tane bir oldu.
Sağlıklı olan da o abi dediğiniz gibi. E, bir de siz bir dönem koyunları sağıyorsunuz burada.
Mayıs ayında falan bir, bir ay süreyle sağlar. Bir katı kalmak için deriz bir peynirdi, yoğurttu.
Peynir, yoğurt.
Kendi ihtiyacımız kadar sağlar.
Tamam.
Ondan sonra kuru döneme geçelim.
Bir daha Haziran ayı gibi kuruya çıkartmış oluyorsunuz.
Evet abi.
Çok güzel. Şu anda günde ne kadar bunlar süt içiyor hayvanlar?
Günde ne kadar süt içiyor bilmiyorum da hayvanlarımız mesela normal üç defa salınıyor şimdi.
Şey açısından kaç defa salıyorsunuz koyuna? iki üç kez. üç defa salıyoruz. Ne kadar süre birlikte kalıyorlar?
Sabah, öğle, akşam.
Böyle akşam yarımşar saat yetiyor herhalde.
Yarımşar saat daha fazla değil. Önceden birer saatti de şimdi şu aşağı yukarı on beş yirmi gündür yarımşar saat yetiyor.
Aynen öyle.
Biz bir ara şeye düşürdük, ikiye düşürdük bu salma işini. O pek fayda etmedi. Yani kuzularda hafif bir gerileme oldu. Ondan sonra tekrar üçe çıkardık.
Tabii.
iki üç gün iki öğün oldu.
Tamam.
Mesela kırk beş elli günün arasında falan.
Hı hı.
İki öğüne düşürdük. Zararını gördük. Tekrar üçe çıkardık.
Üçe çıkarttınız abi. Çok güzel. Annenin sütü de daha çabuk memeden çıktığı için daha taze taze içmiş oluyorlar.
Evet abi.
Mera olanaklarınız var mı abi etrafta?
Meramız bizim yok abi. Pek kısıtlı ya. Yani meramız aslında çok da. Bizim bu bölge yağış görmediği için, kurak olduğu için meramızda pek bir şey bitmiyor.
Kurak olduğu için
Bir çim çıkar genelde.
bitmiyor. Hı hı.
O da nasıl diyeyim, baharın bir ay olur olmaz.
Tamam.
Nisan'la Mayıs ayında. Onun dışında yok.
Onun için kapalı yetiştiricilik.
Zaten ot olduğu zaman da çiftçi malları merayı korumaya diye alır.
Ya mübarek hayvanlar.
Biz çıkarıncaya kadar ot kurur.
Hı hı.
<laughs> Bize pek meranın faydası yok.
Alan. Kapalı yetiştiricilik o zaman mecbur sa- sağlamış olur.
Aşağı yukarı kapalı besicilik gibi bir şey yani yine çıktı da bu sene çoğu zaman da içeriden yedi.
Hı hı. Anladım abi. İçeriden yemiş oldu. Şu an iki yılda üç kez mi doğum yaptırmaya çalışıyoruz bu merinoslardan?
Abi şimdi normalde şu tek gelin kuzusu. Geçen sene de bu zamanlar kuzuladı. Şimdi de bu zamanlar.
Yılda bir kez ama ikizlik oranından bir tamam.
Evet ama şimdi şey yaptık. Tekrar süngerleme yaptık. İkinci kuzuya geçecek koyun.
Çok iyi. Yani ama yüzde altmış bir ikizlikle de aslında faydasını görüyorsunuz.
Yani bu yıl olarak. E, tabii.
Artı tahıl ürettiğiniz için abi mesela anaçların şu anda beslenmesini de sizden aldım. Az önce mutfak kısmındaydık biz.
Evet.
Ee, o kısımda konuşacak olursak günlük olarak ben sizden aldığımda mısırı bir kilo veriyorsunuz. Şu anda sünger olduğu için flashing dönemi içerisindesiniz.
Evet. Yok süngere yani flanşlık yaptığımızdan değil. Zaten bu şey genel standardı.
Hep standart bu şekilde veriyorsunuz.
İşte hayvanlar genel ikiz olunca ilk on on beşinci gün bu şeye rasyona yazdık.
Tamam.
Hep böyle devam ediyoruz.
Anladım. Tamam abi.
Kuzunun gelişimi için.
bir kilo mısır veriyoruz. beş yüz gram arpa veriyoruz.
Doğrudur abi.
Pancar posasından bir buçuk kilogram.
Pancarın kendisinden beş yüz gram siz ürettiğiniz için getiriyorsunuz, onu kıyıyorsunuz burada.
Evet abi.
Saman bir kilogram abi. Melas da elli gramdan seksen grama yeni çıkarttınız.
Ha, sadece fulaşık olarak onu çıkarttık işte.
Doğrudur.
otuz gram artış yaptık.
Çok güzel. Yani şu anda koyun, anaç koyunların beslenmesi bu şekilde abi.
İşte abi ya bizimki şeyden geliyor, ambardan geliyor ya.
Evet.
Bizde o yüzden pek fazla hesap yok.
Bol miktarda vermiş oluyoruz.
Ha. Yani kendimizden olduğundan ambardan geldiği için fazla hesap yapmıyoruz.
Gayet güzel abi. Tamam. Şimdi abi akıllı kuzu yemlerine ilişkin önceki yıllara nazaran ne kadar bir e, şey var? Yani tecrübe olarak yani fabrika yemine göre faydası, artısı, eksisi, bir ishal oldu mesela alışma safhasında.
Abi şimdi yok, alışma safhasında hiçbir şey olmadı. Biz direkt zaten şeyle başladık. iki yüz yirmi beş gramla başladık. Hep onunla da devam ettik. Bir ishal gibi bir sıkıntı görmedik.
Çok güzel.
Ama fabrika yemiyle farkını da illaki farkı vardır ama biz beş altı senedir hani ishalden düzenli bir kuzu alamadığımız için, hepsi yanık olduğu için onun hakkında pek bir şey söyleyemeyeceğim.
Evet. Haklısınız abi. Bu, bu sene tabii hem hastalık olmaması çok şükür.
Ha bu sene çok şükür hiçbir sıkıntı görmedik. Ama daha önceki senelerde mesela bizim üç aylık kuzular bu ayarda olurdu.
Artı ishal de yok. üç aylık kuzular bu sene altmış gün içerisinde gözümüze gelmiş oldu.
Evet. Evet. Ama bir şey de yani bir kriptodan rahatsızlık geçirirdi.
Canlılık olarak da. Evet.
İçinde bir kesin sekiz on tane şey olurdu. Böyle yanık kuzu olurdu.
Çok güzel abi.
Hani bu sene öyle bir sıkıntı görmedik çok şükür.
Gayet iyi. Şu akıllı olukların olduğu yere gitsek abi şöyle kuzular hem yemiyorlar mesela. Onları paylaşabiliriz Tuncay Bey'le.
Geçelim abi.
Bu noktaya kadar biraz teorik gittik. Sürüyü tanıma mahiyetinde. Biraz şimdi bakalım yemlere falan. Karışımlar nasıl? Şöyle
Şunda var mı?
şöyle elimize alabiliriz abi.
Al abi.
Mısırın kırığını görebiliyoruz. Arpanın kendisi var. Arpa diri gibi gözüküyor ama Çağlar abiyle bakın elimize aldığımız zaman direkt kırılıyor.
Kırık. Arpa kırık abi.
Makineyi ona göre ayarlamışsınız.
Yani çok kırdığı zaman toz yapıyor. Bir sefer de çok telef oluyor. Olukta kalıyor, yemiyor.
Evet. Burada
Bir de hafif nemden dolayı çamur gibi oluyor. O oluktan akmıyor bu sefer de. Yani bu ayar tam.
iri parça şeklinde özellikle bunu istiyorsunuz ki akış daha hızlı olsun.
Hı.
Hayvanların buradan alt taraftan yemesi kolay bir şekilde oluyor zaten. Maşallah yem tüketimleri bayağı hızlı.
Yem tüketimleri hızlı abi zaten de her gün iki güne bir akşamdan akşama doluyor bunlar.
Evet. Tamam. iki günde bir akşamdan akşama.
Bir de tüm bittikten sonra oluklar tekrar temizlenir. Ondan sonra doluyor.
Çok güzel. O açıdan hiç e evet e, tükürük, ağız salgıları falan onları en azından tazelemiş oluyorsunuz.
Hani eski şeyin hafif bir koku yapıyor ya. İster istemez. Evet. Yani tüm bittikten sonra tekrar doluyor.
Temizle. Şimdi Yasin'e de burada teşekkür etmemiz gerekiyor. Yasin çok hassas bir şekilde bu yemleri hazırlıyorsun, doğru mu?
Evet işte.
Çok iyi. Arpayı, mısırı tam kararında veriyorsun.
Evet, tam kararında.
Yemi de tam zaten veriyorsun ölçüsüne göre.
Evet, tam kararında karıştırıyoruz, döküyoruz, temizliyoruz. İşte öyle devam.
Çok güzel. Eline sağlık.
Evet, rica ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz yani.
Rica ederiz abi.
Şimdi Çağlar abi koyunların olduğu tarafa da biraz geçelim abi.
Geçelim abi.
Tamam. Dam yüksek. Bir de şeyi atlamadan söyleyelim.
Bu saz geçen Karaman'da da gördük abi. Şu an sizde de var. Özellikle bu saz diyorsunuz değil mi buna?
Evet abi. Kamış diyoruz biz de.
Kamış. Tamam, kamışlar mesela.
Ha, sazlıktan diye geçiyor. Belki siz ondan saz dersiniz.
Evet, kam kamış özellikle e, yalıtım amaçlı, hem soğuk olmasın hem sıcak olmasın.
Bizim burada kamış. Abi hem bu pis havayı çekiyor hem de sıcaklık açısından iyi oluyor kamış.
Evet.
Bizim buranın geneli zaten böyle ya.
Yalıtım açısından falan.
Şimdi yeni yapılanlar sandviç panele dönüyor de eski tipler tüm böyle.
Hı hı. Hı hı. Hepsi böyle yani, bu şekilde.
Artık maliyeti çok yüksek olduğu için buna pek yapan yok.
Sazı nereden getiriyorlarmış daha önce?
Dışarıdan geliyor abi. Daha önce burada yetiş şey yap yapıyordu.
Dışarıdan herhalde.
Bizim Hotamış bölgesinde Hotamış Gölü vardı.
Bir göl varmış herhalde. Hı hı.
Oradan çıkıyor da şimdi geçti.
Çok güzel. Anladım abi.
Su kalmadı.
İşte bunlar tarihi birikimler abi. Burada doğumunu beklediğimiz koyunlar var. Bir de koçlarımız var.
Evet abi. Bunlardan bir beş altı tane zaten şeye düşük yaptı.
beş altı tane düşük oldu.
Evet.
Tamam. Sıkışmaya bağlı olabilir.
Bir yedi sekiz tanesi de zaten çevirme yapmış. Biz koçu şey yaptık. otuz gün falan kattık. otuz gün sonra koçu tüm çıkardık sürüden.
He, hiç kırk güne falan sarkıtmadınız yani.
Yok.
Anladım.
Beklemedik.
Beklemediniz. Şu anda abi anaç sayımız kaç demiştik? yüz elli.
yüz elli tane abi.
yüz otuz beş tanesi doğum yaptı. on beş tanesi e, gebe şu anda içlerinde. on bir tane de koçumuz var.
Evet abi. Doğrudur abi.
Koçlar orta tarafta herhalde. Bakımlar iyi maşallah. Bir de boylu koçlar almışsınız sanki. Yani özel seçmişsiniz. Koçlar nereden gelmişti?
Vallahi koçları bir tanıdığımız tüccardan aldık abi. Normal kesime gidiyordu. O zamanlar para etmiyordu. Kesime gidiyordu. Biz aldık damızlık niyetine.
Çok güzel. Safkan olduğu için çok güzel abi.
Ha, evet. İşte Mart'ta koç kattıktan sonra biz de vereceğiz. Şimdi ben on gün koç katacağım bu sefer.
Tamam.
on gün sonra ayıracağım. Kesime gidecek veya damızlık alan olursa damızlığa gidecek.
Yem kısmına bir bakalım abi. Bir de anaçlara bakalım. O şekilde veda edelim.
Bakalım.
Şu anda anaç koyunlarımız burada abi.
Evet abi.
yüz otuz beş tanesi bu tarafta.
yüz yirmi beş.
yüz yirmi beş tanesi.
İşte şu küçük kuzulular oraya aldık.
Tamam. Doğru. yüz yirmi.
on tane de orada var.
yüz yirmi beş tane koyun burada. Ondan sonra şu anda süngerler takılı.
Süngerli abi.
Tamam. Çok güzel.
İşte
Üst tarafta yine bir keçe tarzı bir şey koymuşuz abi.
bu saçta abi keçeyi biz kendimiz yaptık. Bayağı soğuk oluyor diye.
Terleme olmasın, soğuk olmasın, ayaz vurmasın şeklinde.
Terleme olmasın diye kendimiz yaptık.
Tamam. Ee, mutfak kısmına da bir bakalım şuradan. Abi mısırla arpanız burada. Kendi mahsulünüz.
Evet abi. Ya bunu depodan doldururken karışık getiriyoruz zaten böyle.
Tamam, çok güzel. Diri bunlar tabi.
Diri abi diri.
Bunu koyunlara diri olarak veriyoruz.
Ya diri olarak veriyoruz da bize pek öyle dışına atma gibi sorun olmuyor ya.
Tabi.
Diri daha iyi oluyor kırığa göre.
Daha iyi. Çünkü size yaşlı koyun yok yani. Bu hayvanlar sonuçta genç, dişleri sağlam.
Yok yok. Çok yaşlı koyun yok.
Karşıda abi samanlarınız kendiniz yaptınız. Sezonlu attınız bunları.
Evet abi. Ya bizim bura hepsi sezonunda. Hepsi sezon dışı bir şey yok. Ya da dışarıdan alma bir şey yok.
Çok güzel. Yani mutfak kısmı burada. Ondan sonra yapılan karışımı burada görüyoruz. Samanı, mısır, arpa, pancar. Az önce bahsettiğimiz, saydığımız unsurlar burada zaten karıştırılıyor.
Evet abi. Pancar, küspe, melas.
Dolduruyoruz herhalde.
Ondan sonra gidip yemliklere döküyoruz. Gayet iyi.
Evet.
Tamam, süper.
Şimdi iki öğün zaten abi.
İki öğün. Bir sabah bir akşam.
Sabah, sabah akşam.
Çok güzel.
Ha, öğlenleri bir sadece şey yiyor. Onu söylemedik de.
Tamam.
Yonca sılajı yiyor. Paketler var ya.
Aynen abi. Akıllı kuzu yemlerimiz burada. En son zaten ambarla gelmişler herhalde.
En son ambarla geldi.
Buraya teslim yapıldı abi.
Buraya teslim oldu abi.
Çok güzel. Yerine kadar ulaştırmış olduk.
Kapımıza kadar getirdiler. Onda sıkıntı yok.
Evet, çok güzel abi. Şimdi abi anlatacağımız başka bir şey varsa, tavsiye edeceğiniz bir nokta varsa son sözlerinizi almak isterim.
Vallahi tavsiye edecek de işte denen, herkes denesin ya.
Evet. Bu, bu sezonu komple beraber şu anda geçirmiş olacağız.
İnşallah. İşte sezon zaten şeyini aldık.
yüz seksen kuzu, yüz seksen adet.
yüz seksen torba yem aldık.
Evet.
Ondan sonra ne olduğu belli olacak. Zaten eğer bir faydası olursa bayilik alacağım.
Tamam.
İnşallah Allah nasip ederse.
Karapınar bayisi olarak aday bayi.
Karapınar bayisi olacağız.
Tamam, çok güzel.
O niyetle aldık zaten bir deneyelim diye de şu ana kadar da bir sıkıntısını görmedik.
Evet abi.
İnşallah bundan sonra da görmeyiz.
İnşallah.
Zaten böyle de giderse dediğiniz gibi yani yüz günlük yem yeme süresinde kırk beş kiloya ulaşacak.
Evet.
Şu anki ortalamaya göre.
Dişi erkek ortalama minimum kırk beş kilogram abi.
Ulaşacak abi. Bizim bir de şey erkek sayısı dişiye göre biraz daha fazla.
E, o da bir avantaj. Ortalama yükseltmiş olur. Ondan dolayı sekiz erkek altı dişi seçtiniz.
Evet.
Erkek sayısı iki fazla sürünün genel ortalamasına göre.
İşte yüz tanesi erkekti. Kuyruklarına lastik attık. seksen tane dişi çıkmıştı.
Çok güzel. Gayet iyi abi. Oranlı bir şekilde. Ee, inşallah uzun yıllar çalışırız. Hem bayilik hem hayvancılık olarak diyelim.
İnşallah abi işte ya. Allah izin verirse iki, iki ay sonra belli olacak.
Öyle söyleyelim yani. Aynen öyle. Bir önemli hesap yaptık.
Tabii.
Ne kadar bir masrafımız olacak?
Abi normal bununla dediğimiz kiloya ulaşırsa bin yüz dört lirayla çıkacak.
bin yüz dört T L ile bir kuzuyu beslemiş olacağız.
Bir hayvan bin yüz dört T L'ye çıkacak. O da şeyden hesapladık yani arpayı şu anki fiyattan, mısırı şu anki fiyattan hesapladık.
sekizer liradan.
Evet. Fabrika yemi yeseydi o da bin beş yüz kırk liraya falan çıkıyor.
Evet. yüzde elli neredeyse tasarruf olmuş olacak abi.
Aşağı yukarı öyle abi.
Tabii.
Hayvan başı dört yüz lira bir kar olacak.
dört yüz lira. yüzde elli demeyelim.
dört yüz kırk lira falan.
dört yüz kırk lira bir faydası olmuş olacak.
Evet işte bizde de yüz seksen bizde var, iki yüz, iki yüz elli amcam da var. dört yüz kuzuda da o iki yüz bin lira yapıyor.
Evet. iki yüz bin liralık bir katma değer olmuş oluyor. Aynı zamanda kendi mahsulünüzü daha fazla kullanmış oluyorsunuz.
İnşallah.
Bir de işin bu boyutu var.
Evet.
Yani ekonomiye kazandırmış oluyorsunuz abi.
Ya zaten biz bunu satarken altı liraya sattık.
Evet.
Kesinti misinti beş buçuk liraya geldi. Şimdi almaya kalksak yedi buçuk lira.
Evet.
Arpayı o zaman herhalde altı buçuğa verdik.
Hı hı.
Şimdi almaya kalksak o da sekiz lira oldu.
sekiz lira oldu. Biz
Zaten kazancımızın çoğu bundan olacak. Kendi ürünümüz olduğundan.
aynen öyle. Çağlar abi çok teşekkürler. Bizleri ağırladınız abi.
Biz teşekkür ederiz abi.
Çok sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık.
Eyvallah. Evet, akıllı kuzu yemiyle beslenen kuzuların öyküsünü Çağlar abiden dinlemiş olduk. Sizler de eğer özellikle tahılınızı kendiniz üretme imkanınız varsa ve bu tahılı sezonda uygun fiyata mal etme imkanınız varsa mutlaka akıllı kuzu yemleriyle, akıllı yemlerle tanışmanızı ve akıllı yemlerle daha uygun maliyetle hayvancılık yapmanızı tavsiye ediyoruz. Yemsipariş nokta com'dan hemen ürünlerimizi inceleyebilirsiniz. Bir torba dahi olsa ya da arkamızda görmüş olduğunuz gibi yüz elli torba, yüz seksen torba da olsa e, bu ürünleri ambarla da sizlere ulaştırabiliriz.
Evet.
Bizleri takip etmeye devam edin. Şimdilik hoşça kalın.